Pagense'da her şey bir sayfa ile başlar. Ama buradaki sayfa sadece bir form değil, tamamen size özel bir alan. Ne iş yapıyorsanız yapın, neye ihtiyaç duyuyorsanız duyun, ona özel bir sayfa oluşturabilirsiniz. Mesela bir diş hekimiyseniz randevular veya hastalar sayfası, bir inşaat firmasıysanız projeler, teklifler, saha notları, serbest çalışıyorsanız müşteriler, gelir gider takibi, görevler, eğitim sektöründeyseniz öğrenciler, ders programı ve yoklama. Hatta kişisel gelişim, yapılacaklar listesi, ilhamlarım gibi sadece size özel alanlar bile yaratabilirsiniz. Tamamen veri girişi yapmak istediğiniz konu neyse onun başlığını verebilirsiniz. Pagense'da sayfa oluşturmak için açılan pencerede yeni sayfa oluştur diyebilirsiniz veya hazır paketlerden yeni kurulum yapabilirsiniz. Bugün sizlerle beraber yeni bir sayfa oluşturacağız. Açılan menüde sayfa oluşturmak için sayfamıza ikon seçebiliriz. İkon seçimi tamamlandıktan sonra sayfanın başlığını belirtebiliriz. Burada sizlerle beraber servis takip CRM'i oluşturacağız. Buna servis kayıtları. Sayfamız başarıyla oluştu. Seçmiş olduğumuz ikon buraya geldi. Servis kayıtları sayfamız şu anda bu şekilde yönetiliyor. Yeni bir sayfa eklemek için buradan yeni sayfa oluştur diyebildiğimiz gibi buradan da yeni sayfa oluşturabiliriz. Yine aynı şekilde sayfa ikonu seçebilir ve sayfa başlığını yazabiliriz. Şimdi buraya bir de cihazlar adında bir sayfa oluşturacağız. Evet. Ve müşteriler adında bir sayfa oluşturacağız. Ve buraya bir de randevular adında bir sayfa oluşturacağız. Sayfa oluşturma işlemimiz tamamlandı. Bir sonraki videomuzda alan yönetimine göz atacağız.